Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yepyeni bir... Tamam ya. Bugün arkadaşlar Dark Lord oynuyoruz. Ben de sizinle birlikte öğreniyorum. Bu arada yani bilen varsa kızmasın. Üzülürüm. Oyunun sesi ne kadar az geliyor acaba bilmiyorum. Şöyle yaparsak, arttırırsak. Yani ne kadar kasacak ne kadar kasmayacak onu da bilmiyorum. YouTube'a gider mi onu da bilmiyorum. Eğer gittiyse like atıp abone olup, bir dakika ya, ben el alışkanlığı baktım mesela sekiz yüz on altı zaten yüz saatim var. Oynamayı o kadar iyi biliyor muyum bilmiyorum. Yani bil, bilip bilmediğimi bilmiyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Sonra yanlış anlaşılırsa yanlış olur yani. Aynen. Mesela bu adamlar hazır versin artık. Değil mi? Yani bence çok mantıklı. Bir dakika şöyle. Şunu yapalım. Bunlar neden hazır vermedi? Bu adam neden bu kadar geniş lan? Bu ne? Baksana. Dönüşe bak. Neyse. Evet, bugün Dark Lord oynuyorum. Dead by Daylight. Ben Dead by Daylight'a bayıldım. Dead by Daylight videosu çekerim ben aga. <clears throat> Beğenilirse sevinirsin. iki like. Çok iyi bence. iki like mükemmel bir hedef oldu. Yani şimdi zaten içlerinden geçeceğim büyük ihtimalle. Şaka yapıyorum bu arada. Oynamayı o kadar iyi bilmediğim için kaybedebilirim. Ultimizin mantığı işte, adamları görüyoruz. Gidiyoruz. Mesela orada dönüşebil şey gidebileceğim bir şey yokmuş o yüzden. Orada nasıl cam yok ya? Bu da benim telefon teleportumun sınırım var. O adam halledebiliriz. Kurta dönüşsem yakalar mıyım acaba? Yok.
Çok güzel. Duvara yürüdü. Düşürdük. Yani görmüyorum ben seni kanka. Çok güzel. O adamı almaya mı gitti birisi? Yetişmez. Yetişti. Yetişmez diyordum da. Yine düşüreceğim. Büyük ihtimalle. Oha, çok kötü attım. Çok kötüyüm. Arkadan bana vuruyorlar. Kartopu atıyor. Toksik adamlara denk geldik sanırım. Arkadaş arkadaş gibiymiş. Hayır, sen mi atıyorsun kartopu, gel. Çok güzel. Çok güzel be. Neyim oğlum ben? Şu flashlight save olmuşum. Çok gülerdim. Şimdi diğer adamı heal'lemeye gidecek. Ama yetişmeyecek bence. Şimdi kurta dönüşsem, koşsam.
Death can be quite fun at times.
Bu adamı kimse heal'lemiyor. Sanki bu adamı almaya gidiyormuş gibi yaptı da. Ben de adamı alacak sandım. Aa. E o zaman ben bunu yere atayım. Seni chase'leyeyim. Seni düşüreyim. Nasıl bu ne abi ya? Tamam. Bu adamı alsınlar. Da o adamı aldırtmayayım. O adamların şu heal'lendiğini gördüm. Yanlış mı görmüşüm? Yanlış görmüşüm sanırım. Arkadaşlar. Şunları gördüm ama. Şunu da alacak. Evet. Onu almaları benim için daha iyi oldu şu an. He, o adamı da aldılar. Şu an dördünü de can yapmadığını görüyorum çünkü. Buradalar bak.
Aa, tutturamadım. Ben çok kötüyüm galiba ya bu oyunda. Tamam, kıralım. Oradaki şeyi yapıyor olabilir. Main'deki gen'i yapıyor olabilirler. Burada adam yok, evet. Bir dakika. Evet, burada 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 burada. İşte bu. Çok güzel. Bir tık tünel atıyoruz yanlışlıkla. Ama adam kendisi geliyor kaşınıyor abi, ben ne yapayım? Adamı öldürmeyeyim mi? Yani.
Escape is impossible.
Ha bak şunu yapıyor. Yapamazsın. Yaptırmam. Popozla vururum. Flash yersem valla alacaklar zaten. Bir de dışarıdan oynuyoruz. Tamam. Shack'in paleti gitti. Çok güzel oldu. Ben bu chase'i terk ediyorum. O adamı iki kişi aldılar bak. Heal'lendiler gittiler. Eminim. Çok da emin olmamak gerekiyormuş. O zaman Disable'a gidelim. Şey yapmamak için, tünel atmamış olmak için. Tamam. Tamam. Yetişmeyeceğini biliyordum. O yine onu yapıyor.
I have waited for this moment.
Yine ona gideceğim. Bu sefer Shack'in paleti de yok bunu kurtaracak. Şuna vuracağım. Sanki sesini duyabildim mi unuttu gibi. Bakayım, Bodrum burada değil. Basement burada değil. Şimdi Ace'e geçti. Ace orada bağırdı.
Try not to bleed out too quickly.
Ace burada bağırmadı mı ya? Bana mı öyle geldi? Bana öyle geldi herhalde. Nerede küçüğün gitti oğlum, hiç gözükmüyor. Allah Allah.
Tamam. Beleş hit. Alınır. Oo, o kadar uzakta mıymış ya? Ha, şimdi yetişmez işte. Abi ya adamın sırtını sıyırdık. Şaka mı ya? Abi ben ne kadar kötü bir oyuncuyum ya. Ne kadar kötü oynuyorum ya. Hop devireceksin. Tamam. Sakince alıyorum. Sable'da. Abi. Ben Sable'ın sesini duydum. Nereye gitmiş oğlum bu adam? Kaç kişiler lan burada? Tamam. Yanlış oynadı orada. O flashlight save atarsın kanka. Gel. Çok güzel. Niye geçtim ki ben? Mesela. O tarafa kaçmışlar. Oğlum bunda Sprint Person var gerçekten ya. Bu adam ölecek. O adamı alabilirler mi? Alabilirler sanırım. Hızlıca koşarsam alamazlar belki. Bakalım. Aldılar. Ben şöyle bir... O adamı vuramadım. Tamam. Palet blokladık.
Bu adam niye yürüyor abi? Sprint burst'ı da yok da. Şimdi ben palet save yemeden bu adamı alabilir miyim? Aldım. Sable çok pasif sanki ya. Sadece gen yapıyor. Bizim bu adamları almaya bile denemedi mesela. Büyük ihtimalle şey oynayacak, hedge oynayacak. Ve aa şey Friends Tilde'den diyecektim. Almış. Tamam, güzel. Güzel güzel oynayalım abi. Şu an Ace ile birlikte koşuyor onlar. Ben heal'leneceklerini düşünüyorum. Eğer Ace, ben buna vurayım da. Paletin arkasında ben gördüm. Kendimi chase'lemedim, hayır. Oğlum adamı gördüm ben ya. Ha bak burada. Çok güzel. Şöyle morileyelim. Güzel oynadılar. Sevdim gayet. İkinci oynayışım olmasına rağmen. Mesela iki ve sekizde falan bir kere öldüm. Neyse. <clears throat> Çok duvarın içine kaçtı ama
Endless darkness awaits.
gözükmüyor. Çok iyi. Duvara mori attık gençler. Görüyor musunuz? Duvara mori. Şimdi G G'simizi yazalım bir kere. Ace zaten tilt olmuş, çıktı hemen. Çok güzel. Domine ettik adamları. Bak adamlar ne yapmış? Queen Smith, Queen Smith, Queen Smith. Ya adam başarım tamamlamaya çalışmış. Bu da başarım tamamlamaya çalışmış. Diğer ikisi normal build yapmış. Evet, bakalım kaç dakika olmuş videomuz. on beş dakika.
Am the Lord of Darkness.
O zaman bir elde Ghostface, ben çok seviyorum Ghostface'i. Eğer şey varsa. Pudingi kalmamış gerçi ya. Pudingi olan ha, hızlıca bir Pig vardı. Ve Pig. Ben Pig'i çok sevmedim. Ne yalan söyleyeyim. Pek Pig'i çok sevmedim ama oynayacağım. Çünkü neden oynamayayım? Değil mi?
Barbekü Chili, Little Purser. Bir dakika ya, ben şey yapmadım. Hatırlayamadım bu ilde. Bakıyordum. Bakalım. Evet, Pig'imiz. Pig'in gözleri varmış bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Ha bak, şeye basmadım mesela. Neyi basmadım? Adeno'nun level level. Yani basmadım. Unuttum. Şu an ben nereleri geziyorum mesela? Arkadaşlar. Evet. Oğlum lobi neyse keserim, lobide hiç konuşmadım. Unuttum ben. Mesaj gelince dikkatim dağıldı. Galiba A D H D'm var ya sanırım. Çok mu fazla lan sesi? Benim sesimi bastırmıyordur inşallah bu oyunun sesi. Bir bakıyorum böyle ilk maç boşa gitmiş, böyle full böyle diye ses, Chase'in sesi geliyormuş. Vallahi ağlarım ya. Ya uzun bir ee, en son ne zaman video attıysam o zaman video çektim. Ha bir de geçen bir iki hafta önce şey yaptım. Video çekme denemesi yaptım. Slay the Spire oynadım. Ama beceremedim. Kaybettim. Dedim atmayayım ya. Kaybettiğim run'ı da atmam herhalde dedim. Bu yüzden de kaybettiğim run'ı atmadım. Yani. Evet hadi. Başlayalım artık ya. Başlayalım, başlayalım. Ya şöyle oyunu ben kendim çok fazla oynadım. Böyle sıkıldım her zaman. Dead by Daylight oynuyorum. Böyle bayağı bir şey kasıp e, killer'ların filan perklerini açıp tam vurduk. Orada da bir adam da gördük. Çok güzel. Yetişemezsin. Yetişemezsin. Palet save gelseydi yetişirmiş bu arada. Niye palet save atmadı bilmiyorum.
Bana kartopu atıyor ya bu adam. Kendimize biraz fazla mı güveniyoruz? Adam o tarafa geçmiş bu arada. Çok güzelsin ha. Mükemmel oynuyor lan bu adam. Çok iyi oynuyorsun kanka. Şöyle size bir trap atalım. Sonra sana şöyle bir yapayım. Tamam. Yeter bu kadar. Bir dakika. İnşallah Devour Step kazanmak için. Bakalım totemimiz orada. Toteme bakacağım şimdi iki saniye. Zaten uzaklaşmam gerekiyor. Çok güzel. Totemi temizleyen yok. Fark etmemiş bu adam da. Çok güzel. Hitimizi aldık. O adamı almalarını istiyorum. Tamam, o adamı aldılar. Şuradan kartopu toplayalım. Alet falan dolduruyoruz. Daha hiç gen açamamışlar. Güzel bir haber. Bu adam çok güzel dead hard kullandı kanka. Kimse alamaz bu arada. Gel gel. Lütfen gel ya, lütfen gel. Neyse tamam. Bu adam chase istiyor abi, chase istiyor. Şöyle eğlenceli maçlar atıyoruz. Aslında bunu yapmamam gerekiyordu biliyor musun? Adam ölebilir de. Ama hepsi şu an yaralı olduğu için büyük ihtimalle birisi birisinin gitmesine izin vereceğim. Bu adam yanlış oynadığı için ben de kaybettim şu an ya. Bir dakika ya. Bu adamın Iron Will'i var. Hiç ses duyamadım çünkü ben. Çözdüm. Biraz geç çözdüm. Oğlum heal'lenmiyorsunuz değil mi burada?
Çok güzel oynadık. Şu paleti kıralım. Şu yanlış oldu. Trap atmak istemiştim. Ve adam geldi bu arada. Sanki adam ayak sesi duyduğum gibi geldi ama ateşin çıtırtısıymış herhalde. Orada hiç can açamadılar. Çok garip, normalde gen rush falan yiyordum. Çok kötü oyuncular geldi karşıma. Baksana orada skill check karıştırdı galiba bu arada. Ya hain. Tamam. Hala divorce'te kalıyoruz. O yüzden hala divorce'te kalıyoruz. Şu an almıyoruz. Lütfen şu an almıyoruz. Şu an alıyoruz. Adamlar orada heal'lanıyor. Adamlar benim onları gördüğümü bilmiyor. Şeyin arkasında geçtiler, heal'lanıyorlar. Bilmiyorum. Aa, nereye gitmişler? Of, yalnız T nereden aldım oğlum ben bu hiti? Ne var biliyor musun? Bu adamı serbest bırakacağım. Neden? Hepsine mori atmak istiyorum. Ama bu adam alırsa save'i. Gel. Şöyle daha hızlı dur sanki. Heh. Kaçtı. Bu adama tünel at. Yürü. Yürü lan. Ben sana yürü dedim. Ne var biliyor musun? Yürüyecekti. Yürü, benim yapabilecek bir şeyim yok. Ben ona yürü dedim. Ben ona kaçması için yeterince fırsat verdim. Şimdi heal'leniyorlar mı? Büyük ihtimalle hook'un altında heal'lanıyorlardır. Bu arada Ada Wong'un trap çıkartacağını biliyoruz. Burada adam var. Tüh ya. Kaçmış. Evin içinde Ada Wong vardı sanırım. Ses duydum. Arkadaşlar Flea'yı gördünüz mü peki?
Ada Wong'un o evin içinde trap'i çıkartacağını biliyoruz. Trap yerlerinden birisi şu tarafta. Ee, bu evin içinde trap çıkartma yeri var mı? Tamam. Bu adamın trap'i nerede çıkarttığını öğrenmek lazım. Şu jeni yapıyorlarmış. Ama Ada Wong'un şu an gen yapması çok mantıksız. Herhalde bu tuzak falan da kurmamışlar. Şimdi. Tamam. Aa, trap'i çıkartmış. Ben fark etmedim onu. Trap'i gitmiş adam. Buradaki palet sanki. Buradan çeviremezler ya. Bu arada havalı olacağım diye ne yaptık görüyor musunuz ya? Vurmadı lan. Şu kadar falan kalmıştı. Fengmin'i arayalım mı? Bence arayalım. Sizce Fengmin nerededir? Totemi temizliyor mudur? Ben sanmam. Burada bir kardan adam hareket gördüm sanki. Bunu öldürdük şu tarafta zaten, ileride hemen. Adada. Ben Şahin gözlü falan mıyım ya? Jenny buralarda. Nasıl yani ya? Bu nasıl şans abi? Adamın içinde falan mı doğdu ya? Geç spawn oldu, doğdu ne ya? Hiç isteyen yok. Ben bu adamın gözünden izlemek istiyorum mesela. Bu, bu adam ne yaşadı da bu kadar anında çıktı. Aa, adaklara bakmadım. Keşke adaklara bak. Belki Şekin oraya falan sürünmüştür diyeceğim. O kadar hızlı bilmiyorum.
Yani direkt gitti yani, ben anlamadım. Çok garip geldi. Neyse dur. Şimdi
I, I the night.
buna biraz böyle değil de videoda olduğum için böyle basacağım direkt. Dark Lord'la başladık. Dark Lord'la bitirelim mi? Bitirelim bence. Aa, Dark Lord'a puding sadece bir tane geldi. kırk dört levelde sadece bir tane puding geldi. Ben mi çok şanssızım? Yoksa bunun rate'i mi düştü acaba ya? Neyse. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Bir de yorum yapın ki ben e, bizim kanalımız büyüyebilsin. Tamam. Şaka maka like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani şaka bir yana. Seviyorsunuz. Canlarım, hikayelerim, kalp kalp kalp. Kalp efekti koyarım herhalde. Edit bilmediğim için edit yapamıyorum arkadaşlar. Yardım edin. Bay bay.